Ey vay, ey vay Hüseyin'im ey vay, ey vay Hüseyin'im ey vay.
Ey hərəmi sinə zənan Kərbəla, ey hərəmi sinə zənan Kərbəla, sən də Hüseynə ağla Kərbəla. Zeynəbin ağlar halı, sinələri dağlayar, hardadır qardaşları, başı qarasın bağlayar. Kərbu bəla Kərbəla, Kərbu bəla Kərbəla, Kərbu bəla Kərbəla,
Kərbu bəla Kərbəla,
Kərbu bəla
Kərbəla, Kərbu bəla Kərbəla, Kərbu bəla Kərbəla, Kərbu bəla Kərbəla.
And ola nəhr üstünə yatan dilbərə, and ola nəhr üstünə yatan dilbərə, eşqinə xatir kəsilən əllərə, gönlümüz istər ağa, Kərbu bəlana gedək, Əsqərə lay lay deyək, orada əzaya gələk. Gönlümüz istər ağa, Kərbu bəlana gedək, Əsqərə lay lay deyək, orada əzaya gələk. Kərbu bəla Kərbəla,
Kərbu bəla Kərbəla, Kərbu bəla Kərbəla, Kərbu bəla Kərbəla, Kərbu bəla Kərbəla, Kərbu bəla Kərbəla, Kərbu bəla Kərbəla, Kərbu bəla Kərbəla.
Vay vay Hüseyin vay,
Vay vay Hüseyin vay,
Mazlum ölen Hüseyin vay,
vay vay Hüseyin vay,
Mazlum ölen Hüseyin vay,
vay vay Hüseyin vay,
Garip ölen Hüseyin vay,
vay vay Hüseyin vay,
Atşan ölen Hüseyin vay,
vay vay Hüseyin vay,
Bir kes ölen Hüseyin vay,
vay vay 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 Hüseyin vay,
Garip kalan Hüseyin vay,
vay vay Hüseyin vay,
Garip kalan Hüseyin vay,
vay vay Hüseyin vay,
Garip kalan Hüseyin vay.
Vay vay Hüseyin vay.
Vay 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 Hüseyin vay.
Vay vay Hüseyin vay. Vay vay Hüseyin vay. Vay vay Hüseyin vay. Vay vay Hüseyin vay. Vay vay Hüseyin vay. Vay vay Hüseyin vay.
Bundan sonra bilmiyorum ne olur ne olmaz ama inşallah buraya en kısa zamanda sizlere layık bir kardeşin buraya gelmesi için ne gibi düşünceler ortaya koyabiliriz, onun çalışmasını yapacağımıza da burada size söz veriyorum. Allah birliğinizi, beraberliğinizi, muhabbetinizi, sevginizi, kardeşliğinizi, babalıklarınızı, abiliklerinizi, anneliklerinizi hiçbir zaman bozmasın inşallah. Sizlerin muhabbetleri İmam Hüseyin'in ve Hüseyinilerin Kerbela'da değen her bir kılıcın o yarasına bir melhemdir. Sürmektesiniz. Allah bu melhemliğinizi hiçbir zaman ama hiçbir zaman bozmasın inşallah. Değerli kardeşlerim, bir şey arz edeceğim. Biliyorsunuz Avrupa Ehl-i Beyt Alimler Birliği altı yıldan beri, yedi yıldan beri Avrupa'da İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın Kerbela Aşurası'nın konferansını yapmaktadır. Ve bu Avrupa'da Belçika'dan, İsviçre'den, Fransa'dan, Almanya'dan, Hollanda'dan burada yaşayan sizin gibi çok çok değerli İmam Hüseyin aşıkları kış, soğuk, karanlık, yakın, uzak demeden maddi ve manevi imkanlarını seferber ederek Hüseyin'i Meclisi şenlendirmek adına yollara düşüp İmam Hüseyin'in toplantılarına gelmektedirler. Ve gelen kardeşlerimiz görmüşlerdir. üç bin, dört bin, beş bin, altı bin Hüseyin sevdalılarını Aleyhisselam'ın Kerbela'da Aşura günü ve Aşura'dan sonraki bu kıyamının, bu şehadetinin, bu nehzetinin yankısının devam etmesi gerektiği noktasında dün huzurlarınıza Bazı cümleler, bazı konular aktarmaya çalıştım. Ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın bin üç yüz yetmiş iki yıl bundan önceki bu durumu ve şehadeti eğer her yıl Hüseyin aşıkları içerisinde, hatta Hüseyin'e aşık olmayan kesimler tarafından dahi yavaş yavaş benimsenip ve dile getirilmeye çalışılıyorsa, bu Kerbela'da Hazreti Zeynep'in vefadarlığı, alemdarlığı, yiğitliği, kahramanlığı, iffetiyle, hayasıyla, Allah'a olan bağlılığıyla, iman coşkusuyla bütün musibetleri göğüslenip ve bütün musibetlere göğüs gererek Allah'ın dinini, Allah'ın Resulü'nün bekası için var gücüyle zamanın tağut, şeytani ve süper devletine karşı verdiği mücadele ve bu mücadelenin neticesinde de üç yıl sonra Yezid gibi bir imparatorluğun saltanatını dağıtması. Hazreti Zeynep'in konumunu dün kısa olarak Kerbela boyutuyla anlattık. Hazreti Zeynep'in bir hayat sürecine baktığımız zaman ve böyle bir hanımın gerçek bir manada, manada hangi dayanaklara sahip olabilmesi için bu kendisine yüklenmiş olan bu ilahi vazifeyi gerçek bir manada taşıyabilsin. Hazreti Zeynep-i Kübra, Hazreti Ali'nin ve Hazreti Fatıma'nın kızıdır. İmam Hüseyin'den sonra dünyaya gelen üçüncü çocuğudur İmam Ali Aleyhisselam'la Hazreti dördüncü çocuğudur estağfurullah. Hazreti Ali'nin ve Hazreti Fatıma'nın dördüncü çocuğu. İmam Hasan birinci, İmam Hüseyin ikinci, Ümmü Kulsum üçüncü, Hazreti Zeynep dördüncü. Ve Hazreti Zeynep'in isimlerinden bir tanesi de Ummul Mesaib, yani musibetler annesi. Musibetler annesine baktığımız zaman Hazreti Zeynep yaşadığı süreçte tam on tane badire atlatmış. Ve bunların tümünü kendisi yaşamış. Ve öyle bir konumda yaşamış ki gerçekten insan biraz düşündüğü zaman hayretler içerisinde, yani bir et kemiğinin bu bu musibetlere nasıl dayanabildiğini, bu kalbin nasıl dayanabildiğini insanlar hayretler içerisinde görebiliyor.
Birincisi Peygamber Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vefatı. Hazreti Zeynep kendisi Peygamberimizin peygamber gibi bir, Hazreti Resulullah gibi bir şahsiyetin dedesi, öyle ki bizim dedelerimize benzeyen bir yönü yoktur. Onun dedeliği farklı bir boyuttur. Ve Hazreti Zeynep küçücük yaşında bu musibeti tadıyor. İkincisi Hazreti Zeynep-i Kübra salamullah aleyha anne ve babasının anne ve babasının peygamberden sonra ümmet içerisinde yalnız kalıp ve dışlanıp o anne babanın çektiği ıstırabı bir evlat olarak yüreğine taşıyıp Hazreti Ali gibi, Hazreti Fatıma gibi o olayları canlı yaşaması. Üçüncüsü annesinin şehadeti. Dördüncüsü Cemel Savaşı, yani Ayşe ile Hazreti Ali'nin deve savaşı ve oradaki Müslümanların ve Hazreti Ali'ye yapılan haksızlıkların birebir Hazreti Zeynep tarafından yaşanması. Beşincisi Hazreti Ali'nin öz babasının ölümü. Ve bunlar gerçekleşen bu olaylar kısa dönemler içerisinde gerçekleşiyor. Yani şöyle bir yetmiş seksen yıla yayılan bir süreç değil. Bunların hepsi, bunların hepsi Kerbela'ya kadar olan süreçle beraber hepsi elli yılın içerisine sığdırıyor. Kerbela'ya gitmeden önce İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam'ın şehadetine kadar olan süreçte kırk yıl. İmam Hasan'dan önceki bütün süreçler oluştuğunda hepsi on yılın içerisine sığdırılmış. Hem peygamberin, annesinin, annesinin kaburgalarının kırılması, annesinin çocuk düşürmesi, annesinin kapısının yakılması, babasının boynuna şal salıp sürüyüp camiye götürüp biat almaları. Bunların hepsini Hazreti Zeynep birebir kaç yıl içerisinde, kısa bir dönem içerisinde canlı olarak yaşadığı.
Beşincisi İmam Hasan Aleyhisselam'ın şehadeti. Kendi kardeşinin şehadeti. Kendi kardeşinin şehit olması yetmemiş gibi Peygamber hanımı tarafından, yani Ayşe tarafından Peygamberin oğlunun, peygamberinin torununu peygamberin mezarının yanına defnedecekler diye peygamberin torununu peygamberin yanına defn edemezsiniz diye Hazreti İmam Hasan'ın tabutunun oklanması. Yedincisi, evlenerken, çünkü İmam, Has İmam Hüseyin'le ayrı bir bağı var idi Hazreti Zeynep'in. Ayrı bir bağı vardı. İmam Hüseyin'den ayrılması. İmam Hüseyin'den Hazreti Zeynep amcası oğlu Cafer-i Tayyar'ın oğlu Abdullah ile evlendiğinde sanki Hazreti Zeynep kocasının evine gidecek ama Kerbela'da İmam Hüseyin'den ayrılmış gibi yüreği yanıyor. İmam Hüseyin'le Hazreti Zeynep'in bacı kardeşliği çok farklı bir şeydi. Ve Kerbela olayı, Aşura olayı ki bunu dün huzurlarınıza arz ettim. Dokuz, esir düşüşü. Esir düşüşü bir yana, başlar bir tarafta ve ona teslim edilmiş on tane yetim ve sahabenin ve Ehl-i Beyt'in hanımlarının sorumlulukları bir tarafa, masum imamın hastalığı, imam öldürülmesin diye Allah'ın takdiri olarak hasta ve onun hastalığını, onun derdini çekmesi bir tarafa ve bu musibetler içerisinde bir de Hazreti Zeynep'in omuzlarına yüklenen Kerbela'da dökülen kanların bayraktarlığı. Böyle bir hanımı düşünün. elli yıl içerisinde bunca ağır musibetler geçiren. Ağır musibetler. Bu yetmemiş gibi Kerbela'dan Şam'a kadar ac götürmüşler. İmam-ı Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam buyurur, Şam'a giderken yolda bir konaklama yerinde o hanım bacılar dinleyin. Onca musibete rağmen Zeynep gece namazlarını terk etmiyordu.
Onca musibete rağmen Allah'ın sunduğu o peygambere, ümmete hediye ettiği elli bir rekat, otuz yedi rekat veya otuz bir rekat, otuz iki rekat sünnet namazları terk etmiyordu. İman buydu. Zeynep'in imanı buydu. Ve gece namazı kılıyor. Gördüm bir bibim Zeynep otluk yerde namaz kılıyor. Geldim ellerini aldım elinden. O elinden öptü, bu elinden öptü. Koydu yüreğinin başına, koydu yüzüne. Buyurdu bibican, neden otluk yerde namaz kılıyorsun? Dedi kardeşimin ümidi, Allah'ın hücceti. Bu zalimler bu yetimlere, bu esirlere o kadar az ekmek su veriyorlar ki çocuklar o ekmekten, o sudan karınlarını doya, doymuyor ve ben yiyeceğimi, içeceğimi çocuklara yediriyorum. Bundan dolayı taqətim yoktur, halım yoktur, kalkam ayağa namaz kılam ayakta. Otluk yerde kılıyor. Zeynep yani bu. Ve bu Zeynep Şam'a götürülüyor esirlerle beraber. Dün de söyledim. Kerbela kıyamının tahrif edilmemesi. Bu bir kadındır. Kadının sözüne biliyorsunuz toplumda, erkek toplumunda itina edilmez. Kadın bir söz desin de o bizim şey tabirimizde, yani böyle o köylüvari tabirimizde ya da arvattı da danışır da. Diğer dikkati nazara almayız. Hazreti Zeynep'in sözü tahrif edilmesin. Hazreti Zeynep'in hutbeleri tarih tahrif edilmesin. Hazreti Zeynep'in sözleri maksadına ulaşsın. Maksada ulaşmanın garantör sözcülüğünü İmam Zeynel Abidin masum imam olduğundan dolayı Hazreti Zeynep'in sözleri düşmanlar tarafından dahi tahrif edilemedi. Ve bu hanımı Şam'a götürüyorlar. Bu hanım Şam'a gidiyor. Şam kırk yıl Emevilerin baş şehri olmuş. kırk yıl Ehl-i Beyt'e düşman yetiştirilmiş. kırk yıl Ehl-i Beyt'e kin ve nefretle büyütülmüş. kırk yıl minberlerde Ehl-i Beyt'e sab ve lanet okunmuş. Şam öyle bir yerdir. Suriye'nin baş şehri Şam.
Damaskus denilen yer. kırk yıl şamata edirler, gülürler, alay edirler, taş vururlar, Kufe'dekiler gibi, Kufe'dekilerden daha beter. Ve sarayın önünde bekletiliyorlar. Yaşlının birisi İmam-ı Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında dönüp dalga geçiyor. Ona çeşitli çeşitli hareketler yapıyor. İmam buyurdu, nerelisin? Dedi, bu Şamlıyım. Dedi, Müslüman mısın? Elhamdülillah. Peygamberi tanıyor musun? Peygamberden sana ne dedi? Dinsiz. Siz ki dinsizsiniz, siz ki haricisiz. Senin o pis ağzına, haşa nauzubillah imama diyor. Senin o pis ağzına yakışmaz peygamberin ismini getirmek. Buyurdu, peygamberin peygamberi sizin ve bizim peygamberimizin olduğuna inanıyor musun? Dedi, inanıyorum. Peygamberin kızını tanıyor musun? Dedi, tanıyorum. Fatıma'yı dedi, tanıyorum. Ali'yi tanıyor musun? Hazreti Ali'ye küfür etti. Dedi, tanıyorum, böyle böyle olsun. İmam buyurdu, <clears throat> aya onun çocuklarını bu şekil esir alıp getirseler, yine aynı dalgayı geçip aynı şamatayı yapıp, dedi, olur mu öyle şey? Peygamberin çocuklarına bu yapılmaz. Pe- biz Emir el-Mu'minin Yezid ve saltanatı hükümeti peygamberi ve peygamberin çocuklarını kurtarmak için dinsizleri öldürdüler. İmam buyurdu, ben peygamberin torunuyum. Hüseyin'i duymuş musun? Dedi, duymuşum. Dedi, duymuşum ve Hüseyin peygamberin mübarek dudaklarından, ağzından kırk gün, baş parmağından kırk gün yiyeceğini içeceğini oradan almış. Hüseyin'in kanı peygamberin kanıdır. Hüseyin'in eti peygamberin etidir. Hüseyin'in canı peygamberin canıdır. Emir el-Müminin Hüseyin'in izzetini kurtarmak için bu kafirleri öldürdü.
İmam Zeynel Abidin buyurdu, bak yine o başa. O baş sana tanış gelir mi? Şamlı böyle baktı başa, dedi mənə tanış gəlmir. Bir daha bak, dedi bu tanış gəlmir. Mübarək əlini bunun yüzünə çəkdi. Və o qaflət pərdəsi kalktı, hakikat pərdəsi kalktı, gözlər açıldı. Baktı yaz, üstüne yazır. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ve eşhedü enne emirel mu'minine Aliyen veliyullah ve hâdâ ibni ve hâdâ Hüseyin ibni Ali ibni Ebi Talib ve ummuhu Fatıma Zehra ve cedduhu Muhammed el Mustafa. İmam elini çəkdi. Buyurdu, nə gördün? Bir an Şamlı başladı torpağı başına savurmaya, özünü döymeye. Vay biz, bize öyle demeyipler. Bizi böyle yetiştirmeyipler. Deyir, o Şamlı o kadar ağladı, xəbər verdilər Yazid'e, xəlifəyə. Eğer bunun ağlaması halka yansırsa, halk isyan eder. Ve o yaşlıyı götürdüler, İmam Hüseyin'i, İmam Zeynel Abidin ayağın eline düşüp, ayaklarına düşüp, ağa bağışla bizlere, ağa biz anlamırıq, ağa biz sizleri tanımamışıq. Ve Şam'da ilk İmam Hüseyin uğrunda şehit olan o yaşlı. Emir verdiler, əsirləri alın içeriye. Əsirləri aldılar içeriye. Herkes halifenin huzurunda, kadınlar bir tarafta, erkekler bir tarafta. Ama peygamberin evlatları erkekler, erkek toplumunun içerisinde bir halka şeklinde oturdular ortada. Yazid dedi, kimdir bunlar? Dediler, haricilerin, dinsizlerin aileleridir, esir alınmış. Döndü dedi, bakın, Allah hakkı yükseltmek için yalancı ve yalancının çocuklarını ne duruma düşürmüş? Yani peygambere yalancı diyor, peygamberin çocuklarına da yalancının çocukları diyor. Ve bunu diyen Yazid. Yani sözde İslam devletinin halifesi, sözde peygamberin sandalyesinde, mihrabında, minberinde oturan halife.
Musibetler anası. Zeynep'in yanında Peygamber'e, Ali'ye, Fatıma'ya, Hasan Hüseyin'e yalancı deyirlər. Ayağa kalktı. Dedi ey facir ve ey zalim. Meclis bir anda kilitlendi. Meğer cesaret ister bir hükümet başkanının yanında hele esir olasan, kalkasan orada halifeye laf diyesen, cumhurbaşkanına laf diyesen, devlet başkanına laf diyesen, adamı dilinden asarlar. Ey facir ve ey zalim, yalancı ve yalancının oğlu sizlersiniz. Biz Allah'ın nübüvvet makamıyla onurlandırdığı insanın çocuklarıyız. Ve başladı Hazreti Zeynep o izzetiyle, o iffetiyle, o şehametiyle Hazreti Ali sohbeti vari bir şekilde İmam Hüseyin'i tanıtmaya başladı. Kendisini tanıtmaya başladı. Yazid'le Zeynep-i Kubra girdiler birbirlerine, laf şeyine. Ve şu ayeti kerimeni okudu. Ve la tahsebennellezine keferu ismen numli lehum hayrun le enfusihim. İnnemâ numli lehum liyezdâdu ismen ve lehum azâbun mahîn. Yazid, Allah buyurur, o kafirler zannetmesinler ki onlara verdiğimiz ömürler onların hayrınadır. O fasıklar, o günahkarlar zannetmesinler ki onlar, o kumarbazlar, o içkibazlar, camiden uzak kalanlar, dinden uzak kalanlar, İslam'dan uzak kalanlar, dinden uzak kalanlar, Kur'an'dan uzak kalanlar, Ehl-i Beyt'ten uzak kalanlar zannetmesinler ki onların yaşadıkları her dakika onların lehinedir. Yaşadıkları her dakika onların zararınadır. اِنَّمَا نُمْلِ لَهُمْ لِيَزْدَادُونَ İsmen. Biz onlara süre verdik ki onların her nefes çektiği dakika ve saniye onların aleyhine günah olarak işler. Ve lehum azabun mehin. Kahredici ve yakıcı bir azap onları beklemektedirler. Yazid, sen ne kadar bizi kötülürsen kötüle, Ama bizim muhabbet ve sevgimizi, Muhammed Ali Muhammed'in muhabbet ve sevgisini, aşk ve duygularını iman sahiplerinin, akıl sahiplerinin kalbinden asla ve asla söküp atamayacaksın. Ve sen rezil olacaksın. Gün gelecek, zaman gelecek, insanlar seni lanetle anacaklar. Sen İslam halifesi iddiasında bulunuyorsun. Peygamberin vasisi olarak kendini addediyorsun. Ay gafil, ay evin yıkılsın, ocağın sönsün. Peygamberin evlatlarını erkeklerin içerisinde oturtmuşsun. Kendi hanımlarını perdenin arkasında namahremlerin görmediği bir yerde oturtmuşsun. Senin halifeliğin bu mudur? Bir zaman baktılar ki Hazreti Zeynep rezil ve rüsva edir onu. Emir verdi, cellat bu kadının dilini kes. Hanımlar toplandılar Hazreti Zeynep'in etrafına. O çocuklar toplandılar Hazreti Zeynep'in.